Merhabalar. En son Mezopotamya medeniyetinden bahsetmiştik. Şimdi Anadolu medeniyetlerinden bahsedeceğiz. Anadolu ilk uygarlıklar için, ilk medeniyetler için uygun bir yere sahipti. Öncelikle ilk medeniyetlerin daha çok tarım üzerinden geçimini yaptıklarını düşünecek olursak Anadolu bu konuda oldukça uygun bir yerdi. İklim elverişliydi. Ekilebilecek verimli araziler vardı. En önemlisi su kaynakları vardı. Yerleşimler de genelde su kaynakları etrafında toplandığı için su kaynakları önemli bir etki olmuştur. Ve Anadolu medeniyetleri içinde hangi uygarlıklar var? Hititler, Urartular, Frigler, Lidyalılar ve İyonlar vardır. İlk önce Hititlerden başlayalım. Hititler aslında Anadolu'da kurulan ilk büyük medeniyetlerden birisidir. Merkezleri Hattuşa'dır. Hattuşa günümüzde Çorum Boğazköy'e tekabül ediyor. Aynı zamanda halen daha Çorum Boğazköy'de kalıntılarının, surların, kalelerin kalıntılarının kaldığını söyleyebiliriz. Yolunuz düşerse de gezmenizi öneririm. Aynı şekilde Hititler'de bir diğer önemli unsur da anallardır. Anal dediğimiz yıllıklar. Hititler yıl boyunca olmuş bütün iyi, kötü her şeyi ayırmadan anal dediğimiz yıllıklara yazıyorlardı. Bu da objektif tarih anlayışının geliştiğini gösterir. Aynı zamanda geçmişten bilgi sahibi olmamızı, yani Urartular hakkında, Hititler hakkında fikir sahibi olmamızı sağlamıştır. Ve tarihe öncülük ettikleri bir olay da Kadeş Antlaşması. Mısırlılar ile Kadeş Antlaşması'nı yapmışlardır. Bu da tarihte bilinen ilk yazılı antlaşmadır. Milattan önce 1280 yılına denk gelir. Urartuları, Hititleri bu şekilde bitiriyoruz. Sırada Urartular var. Urartular da Van Tuşba çevresine kurulmuşlardır. Yani Doğu Anadolu bölgesine kurulmuşlardır. Urartular hem askeri anlamda gelişmişlerdir hem de tarım anlamında gelişmişlerdir. Günümüzde yaptıkları kalelerden halen daha kalıntılar vardır. Aynı şekilde su kanalları da yapmışlardır. Tarımda geliştiklerini söyledik. Bundan dolayı da su kanalları yapmışlardır. Özellikle Şamran kanalı önemli yer tutar. Ve Urartularda başka bir olayda oda şeklinde yaptıkları mezarlar. Yani oda şeklinde yaparak ölülerin yanına değerli eşyalarını gömmüşlerdir. Bu da bize Urartularda ahiret inancının geliştiğini gösterir. Önemli bir bilgidir. Urartuları da bu şekilde bitiriyoruz. Bir diğer medeniyetimiz, Anadolu medeniyetimiz Frigler. Yine Frigler'de Gordion başkentidir. Gordion günümüzde Ankara çevresine denk gelmektedir. Yine Frigler'de önemli bir yer tutar.
İlk önce Kral Midas'tan bahsedelim. En önemli kralları Kral Midas. Kral Midas hakkında iki tane önemli efsane vardır. Bu efsanelerden birisi eşek kulaklı olmasıdır. Yani söylenenlere göre, efsanelere göre Kral Midas'ın eşek şeklinde kulakları olduğudur. Bir diğer efsane de Kral Midas'la ilgili dokunduğu her şeyin altına dönüşmesidir. Meyveye dokunduğu zaman meyve altına dönüşüyor. Suya dokunduğu zaman o su altına dönüşüyor. Dokunduğu her şey altına dönüşüyor ve bu yüzden çok mutsuz olduğu söylenir. Kral Midas hakkındaki iki efsanemiz budur. Yine Kral Midas dönemi olsun, daha sonrasında olsun fibula dediklerimiz, Friglere ait fibula dediğimiz çengelli iğneyi bulmuşlardır ve bunu kullanmışlardır. Önemli bir bilgidir yine. Devam ediyoruz. Yine Friglerde hayvancılığın gelişmesinden dolayı tapates dediğimiz kilimler dokunmuşlardır. Yani bu hayvancılıkta aslında ne kadar uğraştıklarını, ne kadar geliştiğini gösterir. Tapates, unutmayın. Tapates adını verdiğimiz kilimler. Bunu patates olarak kodlayabilirsiniz. Patates, paylanta yer değiştirdiğinizde tapates. Bu şekilde aklınızda kalabilir. Unutmayın, tapates kilimleri. Bir diğeri yine tarıma ve hayvancılığa verdikleri önemi tanrılarından da anlıyoruz. Kibele dedikleri tarım tanrısı, bereket tanrıları vardır. Ve bu aslında tarımın onlar için ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Yine aynı şekilde öküz öldürmenin cezası veya hayvancılıkla, tarımla ilgili herhangi bir şeyin sabanın dahi kırılması ölümle cezalandırılıyordu. Yani tarım ve hayvancılığın Friglerde ne kadar önemli yer tuttuğunu görüyoruz. Yine Friglere ait Timulus dediğimiz mezarlar var. Yani kral mezarları. Bir zemin üzerine düşünelim. Kral gömüldükten sonra üzeri toprakla kapatılıyor ve küçük tepeler oluşmaya başlıyor. Biz bu oluşan küçük tepelere Timulus diyoruz. Yani kral mezarları. Yine aynı şekilde zenginler için yaptıkları da kaya mezarları var. Bu da kayaların içi oyularak zenginler için kaya mezarları yapılmıştır o dönemler. Bu şekilde Frigler döneminde kapatıyoruz. Bir diğer önemli medeniyetimiz de Lidyalılar. Yine Lidyalılar Sart başkentinde kurulmuşlardır. Bugünkü Manisa'nın Salihli ilçesine denk geliyor. Yine aynı şekilde Lidyalılar da ticaret ile ün kazanmışlardır. Özellikle kurdukları kral yolu bunun en güzel kanıtıdır. Mezopotamya'dan başlayıp Lidyalılar'da biten yola diyoruz. Kral yolu. Bu yol sayesinde hem ekonomik olarak zenginleşmişler hem başka medeniyetlerle etkileşim kurmuşlar. Yani kültürel alışveriş yapmışlardır. Bu da önemlidir. Ve bu aslında ticaretin sonucunda Lidyalılar parayı bulmuşlardır. Yani parayı bulan ilk medeniyet Lidyalılardır. Madeni paralar dediğimiz bu paraları bulup ve kullanmaya başlamışlardır. Bu da önemli bir bilgidir. Lidyalılar da bu şekilde kapattıktan sonra son medeniyetimiz olan İyonlara geçiyoruz. İyonlar Şehir devletleri şeklinde yönetilmiştir. Her şehir birbirinden bağımsızdır. En önemli şehirleri de Efes, Milet ve Foça'dır. Ve İyonlar aynı zamanda Lidyalıların aksine deniz ticaretiyle uğraşmışlardır. Denizcilikte geliştiğini söyleyebiliriz. Hatta o kadar gelişmişlerdir ki Fenikelilerle yaptıkları deniz ticareti sonrasında Fenike alfabesini öğrenip ülkelerine getirmişlerdir. Ve Fenike alfabesini kullanmaya başlamışlardır. Ve İyonlarda dikkat çeken başka bir şey ise özgür düşünce ortamının gelişmiş olması. Her şehir evet kendi arasında yönetiliyordu ama özgür düşünce ortamı vardı. Hatta o kadar ileri gitti ki bu ilk bilim insanları bu dönemde ortaya çıktı. Özellikle felsefenin kurucusu olarak bahsettiğimiz isim Thales o dönemde yetişmiştir. Yine Hipokrat yemini olarak bildiğimiz doktorların mesleğe başlamadan önce ettikleri Hipokrat yemini aslında bir kişidir. Hipokrat. O dönem tıbbın kurucusu. Hipokrat bu dönemde yeni yetişmiştir. Ve bir diğeri ilk defa dünya haritasını yapan Hekataeus. O dönemde yetişmiş başka bir bilim insanımızdır. Ve son olarak benim için de çok değerli olan tarihin babası olarak bildiğimiz Herodot. Yine o dönemde yetişmiş bir bilim insanıdır. Anadolu medeniyetleri bu şekildeydi. Son olarak Anadolu medeniyetlerine şunu ilave edelim. Mezopotamya'daki uygarlıkların aksine kilden yani kerpiçten yapılan evler yerine taş yapılar kullandıkları için günümüze bu uygarlıklardan, bu medeniyetlerden daha fazla kalıntı kalmıştır. Lütfen dinlerken medeniyetler arasında bağlantı kurmayı unutmayalım.